Kare şeklindeki beyaz bir kağıdın ön yüzü aşağıdaki gibi çokgensel bölgelere ayrılmıştır. Bu çokgenlerden kenar sayısı eşit olanlar aynı rengi boyanmıştır. Buna göre boyama işleminde kaç farklı renk kullanılmıştır? Kenar sayısı aynı olan dört çokgenleri aynı rengi boyamışız. Şimdi dörtgenleri maviye boyayalım. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Sonra bakıyorum. bir, iki, üç tane kenarı var. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Boyuyorum dörtgen. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Bu da bir dörtgen. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Bu da bir dörtgen. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Bu da bir dörtgen. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Bu da bir dörtgen. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Bu da bir dörtgen. bir, iki, üç kenarı var. Şimdi üç kenarı olanları da kırmızıya boyayalım. bir, iki, üç tane kenarı var. bir, iki, üç tane kenarı var. Evet, kaç farklı renk kullanılmıştır diyor. iki farklı renk kullanılmıştır. Cevabımız Bursa. Aşağıda bir etkinliğin adımları gösterilmiştir. Buna göre yapılan bu etkinliğin adı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakıyorum etkinliğimize. Birinci adımda bir üçgenimiz var. İkinci adımda bu üçgenimizin iç açıları işaretlenmiş. Üçüncü adımda iç açılarını kesip dördüncü adımda yan yana getirmişler ve bir doğru açı oluşturulmuş. Doğru açımız yüz seksen dereceydi. Üçgenin açılarını kullanarak yüz seksen dereceyi oluşturduklarına göre bu etkinlikte aslında bize üçgenin bir üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğunu göstermek için yapılmış. Yani üçgenlerin iç açılarının toplamı bulunması için yapılmış bu etkinlik. Adımı da üçgenlerin iç açıları toplamı olabilir. Cevabımız A şıkkı. Aşağıda bir öğrenci tarafından doldurulan doğru yanlış etkinliği gösterilmiştir. Uygun bir şekilde yerleştirilen D ve Y harflerinin her biri için on puan alındığına göre bu öğrenci kaç puan almıştır? Çokgenler en az üç doğrunun kesişimiyle oluşur. Evet, üç doğrunun kesişimiyle hatta üçgen elde ederiz. Doğru olacak. Yanlış demiş. Buradan puan alamadım. Kenar uzunlukları ve iç açı ölçüleri eşit olan çokgenler düzgün çokgenlerdir. Evet. Mesela kare. Şöyle yapayım. Mesela kare. Kenar uzunlukları, iç açılarının ölçüleri eşit olan düzgün çokgendir. Doğru. Buradan on puan alıyoruz. Üçgenin köşegeni yoktur diyor. Hemen bir üçgen çizelim.
Köşegen dediğimiz bir köşeden diğer köşeye çizilen doğru parçaları. Aslında çizdiğimizde de görebiliriz. Bunlar kenar oluyor. Yani köşegen olmuyor. Yoktur demiş. Doğru olacak ama öğrenci burada yanlış demiş. Buradan puan alamadı. Üçgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir diyor. Hayır, üçgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece değil yüz seksen derece olacak. Yani bu yanlış. Evet, öğrencimiz yanlış demiş. Buradan da puan alabildi. Her doğru için on puan alacaktı. iki tane doğru yapmış. Yani on artı ondan yirmi puan alıyor. Cevabımız B şıkkı. Aşağıda çokgenlerden oluşturulmuş bir süsleme verilmiştir. Buna göre bu süslemede aşağıdaki çokgenlerden hangisi yoktur? Bakıyorum burada sarı olan bir, iki, üç tane kenarı yani üçgen. Mavi olan çokgenimiz bir, iki, üç, dört kenarlı bir dörtgen. Pembe olan çokgenimiz bir, iki, üç, dört, beş tane kenarı var. Yani bu da bir beşgendir. Üçgenimiz var, beşgenimiz var, dörtgenimiz var ama altıgen bulunmamaktadır. Cevabımız D şıkkı. Bir matematik öğretmeni öğrencilerinden bir resim yaparak herhangi bir çokgeni modellemelerini istemiştir. Aşağıda üç öğrencinin yaptığı resim verilmiştir. Bu resimlerden bal peteğini Yaman, evi Yavuz ve trafik levhasını Ertuğrul yapmıştır. Buna göre öğrencilerin hangi çokgeni modellediği aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bal peteğini yapan Yaman, bakalım hangi çokgeni yapmış? Kenar sayısını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kenarı var. Yani altıgeni modellemiş. Evi yapan Yavuz bir, iki, üç, dört, beş kenarı var. Yani beşgeni modellemek istemiş. Trafik levhasını Ertuğrul yapmış. Ertuğrul da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekizgen modellemiştir. Şıklara baktığımızda altıgen, beşgen, sekizgen olacak. Altıgen, beşgen, sekizgen cevabımız C şıkkı. Dikdörtgen şeklindeki bir el işi kağıdı aşağıdaki gibi ortadan kesilerek iki köşesinden üçgensel parçalar kesilip atılıyor. Bu durumda kağıt tekrar açıldığında elde edilen çokgen aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi üçüncü şekle baktığımız zaman kağıdımız buradan ve buradan kesip atılıyormuş. Yani bu üçgenler yok. Tekrar açtığımızda yani şuradan ve şuradan şu üçgenler gidecek şekilde kesilmiş. Bu taraftan da kesiliyor. Yani tam kağıdı açtığımızda şöyle, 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 Köşelerdeki üçgenler gitmiş. Son hali bu şekilde, kırmızı şekilde çizdiğimiz oluyor. Şimdi bu çokgenin, yani çokgenin hangisi olduğunu soruyor. Kenar sayısından çokgen isimlendiriyoruz. Kenar sayısını topla bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kenarlı, yani sekizgen elde etmiş oluyoruz. Cevabımız C şıkkı. Kerem aşağıda verilen kibrit çöplerinin her biriyle birer kenar olacak şekilde çokgenler oluşturmuştur. Kerem kibrit çöplerinin tamamını kullandığına göre aşağıdaki çokgenlerden hangisini oluşturmuş olamaz? Şimdi elimizde kaç tane kibrit çöpümüz var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane kibrit çöpümüz var. Ve Kerem bunların tamamını kullanıyor. Şimdi şıklara bakıyorum. D şıkkından başlayalım bu sefer. üç tane dörtgen oluşturmuş. Oluşturabilir miyiz? Bir dörtgenin, bir dörtgen oluşturmak için dört tane kibrit çöpü kullanıyoruz. üç tanesi için nasıl buluyorum? Yani üç tane dörtgen, dört kenarını topladığımız zaman on iki elde ediyoruz. Evet, üç tane dörtgen yapabiliriz. dört tane üçgen oluşturabilir miyiz? Üçgen oluşturmak için her, her bir üçgen için üç tane kibrit çöpü kullanıyoruz. Yani dört tane oluşturacağımız için dört tane üçgen, yani on iki tane. Evet. B şıkkında bir tane üçgen, bir tane dörtgen, bir tane beşgen diyor. Oluşturalım. Bir tane üçgen için üç tane kullanırız. Bir tane dörtgen için dört tane kullanırız. Bir tane beşgen için de beş tane kullanırız. Topladığımızda yedi, beş, on iki oluyor. Evet, bunu da yapabiliriz. A şıkkımıza bakalım. İki tane üçgen, bir tane beşgen diyor. Şöyle yapalım. İki tane üçgen için, bir tane üçgen için üç tane, bir tane üçgen için üç tane daha, bir tane de beşgen diyor. Topluyorum, on bir tane yapıyor ama tamamını kullanmamız, kullanmamız gerekiyordu. O yüzden cevabımız A şıkkı. Aşağıda verilen düzgün altıgen şeklindeki kağıt A ile C ve B ile D noktaları üst üste gelecek şekilde ikiye katlanarak yapıştırılıyor. Buna göre son durumda aşağıdaki çokgenlerden hangisi oluşur? Şimdi birleştirilmiş halini bir çizelim. Şöyle, şöyle. Burası C köşesi, burası D köşesi. Buralarda köşeler. Şimdi buradaki A köşesini biz C köşesinin üstüne, B köşesini de D köşesinin üstüne yapıştırıyoruz. Yani burada hem A hem de B oluyor. Yeni oluşan çokgenimiz bu şekilde. Hangisi oluşur demiş. bir, iki, üç, dört. dört kenarı var. Yani bu bir dörtgendir. Cevabımız B şıkkı.
Birleşme noktalarından hareket ettirilebilen iki geometri şeridi aşağıda gösterilmiştir. Buna göre bu geometri şeritleriyle oluşturulabilecek bir çokgenin en fazla kaç tane iç açısı olur? Şimdi baktığımızda bu geometri şeridinde bir, iki, üç tane, alttakinde bir, iki, üç, dört tane. dört tane kenar kullanarak bir çokgen oluşturabiliriz. Hemen bir çokgen oluşturalım. Bu ikisini kullanarak bir, iki, üç, alttaki dörtlüyü de kullanalım. bir, iki, üç, dört. Tam bir açı oluşturması için. Evet. Şimdi açılarımızı sayalım. En fazla dediği için en fazla olacak şekilde birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane iç açımız var. Cevabımız C şıkkı. Aşağıda çokgenlerle ilgili bir etkinlik verilmiştir. Çizilen çokgene göre tabloyu doldurunuz. Buna göre etkinlikte kaçıncı bölüm yanlış doldurulmuştur? Bakalım tablomuza. Burada bir çokgen verilmiş. A, B, D, C dörtgeni verilmiş. Birinci bölümde kenarlarını yazmış. Bakalım A B doğru parçası, evet. B D doğru parçası, evet. D C doğru parçası, evet. C A doğru parçası, doğru. İkinci bölümde köşeleri verilmiş. Köşeleri A noktası, B noktası, D noktası ve C noktası olacak. Evet, doğru verilmiş. Kenar sayısı üçüncü bölümde. Kenar sayılarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört tane kenarımız var. Kenar sayısı dört. Evet, doğru. Dördüncü bölümde isimlendirilme. Bakalım bu dörtgenimizde biz sırayla yan yana olarak köşelerini okuyoruz. A, B, D, C dörtgeni olarak okuyoruz. Bakıyorum dördüncü bölümde A, B, C, D dörtgeni olarak söylemiş. Hayır, yanlış. Cevabımız D şıkkı. Aşağıda bir çokgenin elemanları sembollerle gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sembollerin isimlendirilmesi doğru olarak verilmiştir? Yıldız sembolü bize çokgenin dış açısını gösteriyor. Daire sembolü bize çokgenin bir kenarını gösteriyor. Üçgen sembolü ise bize çokgenin bir köşegenini, yani bir kenardan çizilen diğer kenara olan doğru parçası, yani köşegenini gösteriyor. Cevabımız B şıkkı.
Duru aşağıda verilen dört geometri şeridini ardışık olarak uçlarından birleştirerek kapalı bir geometrik şekil oluşturuyor. Buna göre Duru'nun oluşturduğu geometrik şekil ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Duru bu dört geometrik şekli kullanarak şöyle biz de oluşturalım. Şöyle şu küçük olduğu için. Evet, hepsini kullandığımızı varsayıyorum. Böyle bir şekil oluşturuyor. Şıklara bakalım. Çokgendir. Evet, çokgendir. Kapalı bir geometrik şekil dediği için. Bu bir çokgendir. Doğru. Köşegeni vardır diyor. Köşegen neydi? Bir kenardan, bir köşeden, özür dilerim, bir köşeden diğer köşeye çizilen doğru parçası. Köşegen. Evet, köşegeni de var. Dört tane iç açısı vardır diyor. Bakıyorum. Bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane iç açısı vardır. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir diyor. Hmm. Şöyle çizdiğimiz şekle baktığımızda yani karşılıklı kenarları birbirine paralel diyemeyiz. Mesela uzatıyorum bu iki karşılıklı kenarı. Görüyorsunuz ki burada kesişiyorlar. Böyle bir şey doğru değildir. Cevabımız D şıkkı. Düzgün çokgen şeklindeki bir kağıdın köşe noktaları A, B, C, D, E ve F harfleriyle isimlendirilmiştir. Bu çokgenin herhangi bir köşesi seçilerek saatin tersi yönünde sırasıyla tüm köşe noktaları yazılıp çokgen isimlendiriliyor. Buna göre bu isimlendirme aşağıdakilerden hangisi olabilir? Saat yönünü zaten sorumuzda vermiş. Saat yönü böyle ama isimlendirilirken saatin yönü, saatin yönünün tersi taraftan okuyoruz. Yani şu şekilde okumamız gerekiyor. Yani okuduğumuzda B, A, F, E, D, C altıgen olarak okuyabiliriz. <clears throat> A'dan da başlayabiliriz. A, F, E, D, C ve B altıgeni şeklinde okuyabiliriz. Baktığımızda B şıkkında bunu görebiliriz. Cevabımız B şıkkı. Düzgün çokgen şeklindeki bir kağıdın köşe noktaları A, B, C, D, E ve F harfleriyle isimlendirilmiştir. Verilen çokgen şeklindeki kağıdın B ve D noktalarını birleştiren köşegeni çizerek kağıt bu, bu köşegen boyunca kesilip iki parça elde ediliyor. Buna göre oluşan iki çokgenin kenar sayılarının toplamı kaçtır?
Hangi noktalardan? B ve D noktalarından kesiliyormuş. Yani burada B C D üçgeni kesilip iki parça elde ediliyormuş. O yüzden iki parçamızı çiziyorum. Burada bir B C D üçgeni, bir de A B D E F beşgeni oluyor. Onu da çizelim. Evet, sorumuz ne diyor? Bu iki çokgenin kenar sayılarının toplamı diyor. Toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bunda beş tane var. bir, iki, üç. Bunda da üç tane var. beş ile üç topladığımızda sekiz oluyor. Cevabımız D şıkkı. Düzgün çokgen şeklindeki bir kağıdın köşe noktaları A, B, C, D, E ve F harfleriyle isimlendirilmiştir. Aşağıda isimlendirilmiş doğru parçalarından hangisi çokgen şeklinde verilen kağıdın köşegeni olamaz? Öncelikle köşegen tanımına bakalım. Köşegen dediğimiz çokgenin bir kenar, bir köşesinden diğer köşegenine doğru çizilen doğru parçalarıdır. Mesela bir örnek, örnek bir köşegen çiziyorum. A köşesinden E köşesine çizilen doğru parçamız bu bir köşegendir. Aynı şekilde D köşesine de çizebiliriz. Bu da bir köşegendir. C köşesine de çizebilirim. Bu da bir köşegendir. Bakıyorum. D A köşegeni verir. D şıkkında D A köşegeni var. Evet, D A köşegeni. Bu doğru. B E köşegeni demiş. Şöyle tek tek çizelim şıklardakini. B E köşegenini çizebilir miyiz? Bakalım. B noktasından E noktasına bir doğru parçası. Evet, bu bir köşegendir. A F köşegeni. A F. A'dan F'ye çizdiğimiz doğru parçası bu bir köşegen değildir arkadaşlar. Bu bir köşedir. Özür dilerim, bu bir kenardır. Bu köşegen değildir. Bu kenardır. Yine de C şık, son C şıkkımıza da bakıyorum. C köşesinden F köşesine çizilen doğru parçası. Bir köşeden diğer köşeye çizilmiş. Evet, bu da bir köşegendir. Hangisi olamaz diyor. A kenardır, köşegen değildir. Cevabımız A şıkkı.